Merhaba kıymetli arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci yazılı için banko bir sınav sorusu veriyorum şu anda. Kesinlikle çıkacak. Hikayeden bir tane soru gelecek arkadaşlar. Eğer olay hikayesi diyorsa Maupassant tarzı, yani Türk Edebiyatı'ndaki en büyük, en büyük temsilcisi Ömer Seyfettin olmuş oluyor bu hikaye tarzının. Durum hikayesi derse de aklınıza Anton Çehov gelsin dünya edebiyatında. Türk Edebiyatı'ndaki en önemli iki temsilcisi Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal'dır. Bu bilgileri kesinlikle unutmayın. Aynı zamanda Türk Edebiyatı'ndaki ilk hikayenin yazarı Ahmet Mithat Efendi'dir ve ilk hikaye Letaif-i Rivayat'tır. Eğer batılı anlamda başarılı ilk hikaye diyorsa Türk Edebiyatı'nda, o da Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler isimli eseridir. Bu bilgileri kesinlikle unutmayın. Hikaye konusunda bu söylediğim bilgilerden banko bir adet soru gelecek sınavda. Bilginize, hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdiden hepinize başarılar.